Ey. Bugün son Bursa gezimiz.
Berber Eren'den sonra.
Berat Eren'den sonra Eren neyse hiç açmayın. Evet, nereye gidiyoruz Berat Hocam?
Tophane diye bir yer varmış.
<laughs> Meşhurmuş.
<laughs> Oraya gitsek mi? Böyle çekiyorken şey yap.
Evet, bizi bu kadar yeter o zaman ya. Biraz da etrafı çekelim.
Afgan modası.
Afgan. <laughs> Evet. Evet. Berat Hocam nereye gidiyorduk?
Tophane.
Tophane patlar. Neredeyiz şimdi biz? Bursa'nın. Buraya ne diyordu? Ne deniyordu? Ne deniyordu <laughs> buraya?
Şu şey, şu tırtıl mıydı?
Tırtıl yok. Bu şey Uğur böceği.
Yok kedi amına koyayım.
Uğur böceği ya da İpek böceği. O reis biliyor. Reis de selam. Ne deniyordu oğlum buraya ya? Zafer. Zafer'in üstü. Şehrek üstü. Zafer'in üstü. <laughs> Evet,
Bu kadar komedi izleyiciler kaldıramayabilir.
<laughs> buralar restore ediliyor. Baya güzel restore.
Evet,
Evet.
evet, biraz ben yöneteceğim.
Dur çarpılar. Ha. Evet. Şehrek üstündeyiz. Son günümüz. Pazartesi yola çıkıyorum. Burak'ı bekliyoruz. Gezmelere devam.
Senin kombin.
Evet, kombin. Budur abi.
Burada durdurayım ya.
Kardeşim tek kolunu buraya takıyorsun. Böyle üniversiteli olduğun belli oluyor.
Ha.
Arkadan çek. Nasılım? İyi mi?
Çok iyi, çok paça.
Çok mu paça?
Çok paça.
Bali Bey. Bali Bey'in hikayesini anlatayım size.
Evet.
Bali Bey Osmanlı zamanında yol kenarlarında <laughs> yol kenarlarında bir şişeyle <laughs>
Ee,
bali çeken abimizmiş.
Vallahi anlayan anladı.
e.
Bu işin başlangıcı buymuş. Adam adı Bali'ymiş.
Toparlıyorum. <laughs> Bir alkış alabilir miyim?
Hmm.
Sonra yapılan işe de Bali denmiş. Bu da ondan kalan özel bir hane açılmış oraya. Orada başlamış Bali çekmeye. Etrafa alalım.
İnsanlar özlüyor.
Evet, gezimiz Tophane'de devam ediyor. Berat, seni neden çekmiyor? Evet, yan tarafta Osman Bey'in türbesi. Doğru mu?
Evet.
Bu taraf Orhan Bey'in Orhan Bey'in türbesi.
Orhan Bey yani.
Evet, bu kadar. Bilgi bitti, başka bir şey yok. Tarihi anlat. Burada ilk teleferik.
Kırparız biz, sorun değil. Bir dakika.
İlk teleferik buymuş herhalde, oraya koyduklarına göre ilktir.
Bu da ilk telefon kanka.
<laughs> Bu da ilk telefon. Evet, saat kulesi. Burada evet. Beton manzarası, beton Bursa.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları.
Tamam, seni çekmiyorum.
Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları, ah benim esmer güzel yarimle kol kola gezelim.
Böyle.
Meşeli dağlarım meşeli meşeli, dağlarım meşeli dibinde hali döşeli, dibinde hali döşeli. Kül oldum aşka da düşeli, kül oldum aşka da.
Poz ver. Evet. Çekimlerimize tüm hızımızla devam ediyoruz. Surlardan gidelim dedik. Anıran bazı insanlar. <laughs> Abimle karşılıklı. <laughs> Birbirini gösteren Spider-Man. Ne oldu? Ne geçti?
Amını cinsini sikerim, beni çekme. Amına kodumun çocuğu. Çekme beni, çekme. Amına kodumun çekme. Ay! Beni çekme lan beni. Sana ne oldu?
Bugünkü vlogumuz.
Vlog mu bu?
Biz çektik Berat'la, Barış'ınla devam ediyoruz.
Ha.
Tarak almaya geldik arkadaş.
Berat'a tarak.
Hiç kullanmayacağı bir tarak aldı Berat şu an.
100 liraya.
20 lira. Bir de güneş kremi.
Evet.
Ne? Kırpıyorsun değil mi bunları sonrasında?
Yo.
<laughs>
Kırparız belki. Evet brom.
Hı.
Bize önereceğin bir şeyler var mı?
Bul da işte ben.
Ya.
Şu AirPods'u bir çeksene.
<laughs> Bekle. Çekeceğim şimdi. Şey ama öncesinde Berat'a güneş kremi bulmamız lazım. Arkadaşlar burada tek kullanımlık AirPods'lar var.
Evet, AirPods var.
<laughs> Kullanmasını veriyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Şimdi düşünsene ben ileride işe başlıyorum. Öğrencilerim bizim videolara.
Hadi çıkalım buradan.
Ne?
İşe başlıyorum. Öğrencilerim bizim videolara denk geliyor. Evet, çıkıyoruz. Berat hadi öde.
Bir de. Dur ya soracağım ona da sor.
Şuradaki beyaz tuş ne işe yarıyor? Kaç yıllık iPhone kullanıcısıyım.
O fotoğraf çekiyor. O fotoğraf çekiyor.
Aha mı?
Anlık fotoğraf çekiyor.
Ya o zaman.
Şey güneş kremi.
İyi kanki bu. JBL. JBL'ler <laughs> de çıkmış arkadaşlar.
Tek kullanımlık.
<laughs> Şey, Taotronics. <laughs>
Oğlum yan tut yan. YouTube'a yan gidiyor ya.
154 TL. Bunu biz 50 liraya alıyorduk.
Ekonomi bitmiş yani.
Şey aç, geniş açıya bas. Şu 1x'e bas. Ha.
Bir şey mi diyeceğim?
Kanka beni çekme.
Çekme. Çekme. Oğlum çekmesene. Çekme. Çekme. Yumruğu koyacağım kafana. Ya oğlum çekmesene. Çekme. Çek çek. Çek senin de kalıbını sikeyim. Çek. Oğlum amca 50 Çekme lan.
Sen mi çekiyorsun?
Çekiyorsun.
Yok çekmiyorum.
Çekiyorsun. Bıraksana. Bir de ya bir yapma be. Ya çekmesene. Ya yürü git lan. İşte ben bekliyorum ne zaman vereceksen de resim çekme. Oğlum niye videoya çekiyorsun?
Dur oğlum dur dur.
Pardon. Bir şey diyeceğim. Herkesin güneş kremi var. Neyin lafını yapıyorsun? <laughs> Şey de senin var mı de bana burada?
Senin var mı?
Yok.
Evet hala seçemedik.
Berat'ın yerinde olsam ne alırım?
Ne alırdım bro?
Kanki sana o zaman bir şey diyeceğim.
Ben bu sana Ozan'a güvendim ya.
<laughs> Bu 79 lira, daha küçüğü 140 lira. Ne oluyor kardeşim?
Az bir dakika.
Ne oluyor kardeşim? Bu ne kanki?
Neyse bu sene herhalde belli değil.
Bu ne?
Bu ne? O elma dilim.
O kulak kanka.
<laughs> Kulak.
Aloe vera.
Aloe vera şey.
Gözlük camı kanki.
Ha. Bro desene. O.
Ha bak bu da çerçevesi. Aa. Bak bunu alıyorsun, bunu da alıyorsun.
Hı, onu takıyorsun.
Gözlük oluyor evet.
Evet.
Güneş gözlüğü sanırım. Bunun numarası yazmıyor çünkü.
Oğlum burada çilek falan muz.
Oğlum gümüş satıyorlar lan. O 40 liraya. 3 köşe. <laughs>
Platinium kardeşim.
Kanka bence burası pahalı.
Üç külçe.
Ben onu A101'den alırım kanka.
Berat bunların pahalı olduğuna karar verdi.
A101'den alırım.
Hmm.
Evet, vlogumuzun devamında Mavi El'e geldik.
Evet.
Bayağı yemek.
Mekan yorumları.
Bayağı yemek.
Bayağı mı? Beyler mekan yorumu. Beyler mekan yorumu vlog devamı.
Ya yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gidiyoruz. Gidiyormuşuz.
Göre korku saklayıp boğazına gömülüp sustun mu hiç? Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim.
Gönlümde.